Dijital Gazetecilik Projesi bizim Facebook'la yeni başladığımız bir proje. Yeni medya bölümü olarak aynı zamanda partnerlerimiz arasında Habitat Derneği de bulunuyor. Bu projede hedefimiz bir yıl içerisinde 1000 kadar gazeteci ya da gazetecilik öğrencisi ya da yeni medya öğrencisini Facebook araçları konusunda daha becerikli hale getirmek. Bunu nasıl yapıyoruz? Yarım günlük bir eğitim söz konusu. Bu eğitimde de aslında Kadir Has Yeni Medya lisans ya da yüksek lisans mezunu olan eğitmenlerimiz bu dersleri veriyorlar. Facebook ekibi geldi, önce eğitmenleri eğitti. Onun arkasından da önümüzdeki günlerde ilk eğitimlerimiz başlıyor. Şu ana kadar Aralık sonuna kadar 360 küsür tane başvuru almış bulunuyoruz. Bu eğitim iki aşamadan oluşuyor. Birincisinde Facebook'u haber toplama, haber yazma ve haberleri okuyuculara iletme konusunda nasıl etkin bir biçimde kullanılabilir gazeteciler? Bunun örneklerle ve uygulamalı bir biçimde bir eğitimi söz konusu. Daha sonra Facebook'taki güvenlik ayarları ve kişisel güvenliğin ve bir gazeteci olarak güvenliğin nasıl sağlanacağı. İkinci yarıda da Instagram araçlarını gene aynı şekilde haber toplama ve videolarını, özellikle görsel haberleri yayma konusunda nasıl etkin kullanabilirler şeklinde böyle yarım günlük 3,5-4 saatlik yoğun bir eğitim programından söz ediyoruz.